Sen hızlanınca dur diyebilirsin ha. Harun geçtik seni.
Aradığımızda size anında ulaşabiliyoruz. Sorunlarımız olursa hemen çözüm üretebiliyorsunuz.
Her zaman. Hakan Bey ve eşi. Harun ve onlar güzel bir aile.
Evet.
Geçtiğimiz günlerde belediyemize, beyaz masamıza e, Hakan Hocam, Hakan Bey bir müracaatta bulundu. Zira ikizleri var ve bu ikizler de devamlı bu parklarda geliyorlar, oynuyorlar, kayınıyorlar, sallanıyorlar.
Evet.
Tabii ikisi de böyle bir tane salıncağa karşı o ben bineceğim diyor, öbürü ben bineceğim diyor. Sebebinin de renginden kaynaklandığını tabii öğrendik.
Evet. Evet başkanım. Aynen.
Zira bizim salıncağımızın birisi mor, biri de turuncu renkliydi.
Evet.
İkisi de bir anda mor salıncağa doğru böyle bir heyecanla gidip onu kapmaya çalışıyorlar.
Evet. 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 Evet.
Turuncuya kimse binmiyordu. Bu da ikisi arasında kavga oluşturuyordu.
Evet. Aynen.
Veya böyle birinin sevinmesini diğerinin de moralinin bozulmasına belki vesile oluyordu.
Evet.
Hocam da aramış. Ya bir ricada bulunmuş. Küçük bir ricada.
Teşekkür ederim.
Acaba ikisi de mor renk olabilir mi ki?
Evet.
Zira geldiğimde ikizlerin ikisi de birbiriyle kavga etmeden ayrı ayrı mor salıncaklara sallansınlar diye.
Çok teşekkür. Kavga ediyorlar.
Biz de bu iki güzel evladımızın, bu iki güzel gencimizin inşallah isteğini kırmadık.
Çok teşekkür ederim.
Ve turuncu olan buradaki salıncağımızın rengini de mor renge büründürdük. Ve ikisi de mor renkli oldu. Evet. Değil mi? Artık kavga yok.
Artık hiç kavga etmiyorlar.
Artık ikisi de ikisi de salıncaklara rahatça binebiliyorlar.
Evet.
Harun konuş oğlum.
Doktor olacaksın.
Ben ise e, bilim adamı.
Bilim adamı olacaksın. Oo. Buraları beğeniyorsunuz mu? Salıncakları beğendiniz mi?
Hı hı.
Ne güzel. Allah bunların hep böyle yüzlerini güldürsün.
Abi cümlemizin inşallah başkanım.